Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu gördüğünüz gibi yine en baştan başladığımız serimizdeyiz. Ve bu bölümümüzde e, sizlerle birlikte klan sandığını açacağız. Onun dışında da şöyle sandıklar biriktirdim. Bunları birlikte açacağız. E, ve golemli destemle bir üst arenaya çıkma hedefindeyim ama çıkamayabiliriz ya, orası muamma arkadaşlar, ama elimden geleni yapacağım bölümde çıkmak adına. Yenilirsek de yapacak hiçbir şey yok. Onun dışında e, açıkçası şey bekliyorum. Şunları yükselttikten sonra daha iyi bir verim almayı bekliyorum arkadaşlar desteden. Çünkü yani bir seviye bir seviyedir. Çarpmanın sekiz seviyesi ciddi manada e, daha faydalı oluyor arkadaşlar. Ve milyonlarda yükseltebilirsem yükselteceğim. Bakalım, artık o garanti değil. Şu sandıkları bir hızlıca açalım hemen videomuzun başında. Uf, şöyle şunları hızlıca açtım. Niye kasıyorlar? Hafif bir kasma var sanki değil mi arkadaşlar? Hissettim ama öyle bir şey. Harbiden niye kasıyor ya? İnşallah oyun oynarken yani maç esnasında kasmaz. Pekka açıldı. Buff geldi sanırım bildiğim kadarıyla en son Pekka'ya. E, Pekka'mız da yeni açılmış oldu bu şekilde. Valkür geldi. Top geldi. Pekka'mıza bakalım. Niye? Kasıyor değil mi arkadaşlar? Harbiden kasıyor. İnşallah video aşırı böyle benim oynadığımdan da fazlası kasma şeklinde gitmez. Klan sandığını açacağım arkadaşlar. İnşallah bir efsanevi kart çıkartırız. Bu aralar elim biraz uğursuz. Niye anlamadım. Geçen hafta da bayağı bir efsanevi çıkartmıştım. elli beş elit barbar, bir goblin fıçısı, bir kasırga, üç tane destansı verdi lan. Şey verecek abi. Nedir ismi? Ender verecek ya. Abi üç tane destansı vereceğine Ender ver, efsane ver bana. Şuraya bak ya. Şu X yerine veya şeyin yerine bir tane Ender vermiş olsa efsane çıkartmıştık. üç tane destansı niye veriyorsun ki sen? Saçma oyun. Diyecekler ki şuna bak ya, hem destansıları açıldı hem de laf yapıyor da arkadaşlar. Efsane bekliyordum ya. Çarpmamızı yükseltelim. sekiz yapalım çarpmamızı. İlk sekizinci seviye sıradanım galiba çarpma oldu. Aynen, başka yok zaten, o kadar yükselttiğim. Mega dal kavuğu yükselt, yükseltmeyi istiyorum açıkçası. Çünkü önemli bir kart arkadaşlar. Desteme de hatta almayı bile düşünüyorum. Şu anda alsak mı bilemedim. dört seviye ne kadar iş görür abi, orası var. Değil mi? dört seviye mega dal kavuk bende şu anda ne kadar iş görecek? Alsam desteme. Şunu yerine alırım alsam.
Deneyeyim mi bir tane? Deneyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen düşük bir verim alacağız ondan. Ama denemekte fayda var. Şöyle bir savaşa başlayalım. İlk defa Mega Dalkavuk'la deneyeceğim bu desteği. Başarısız olmayız umarım. Hatta faydası olur diye istiyorum. Yorgis. dokuzuncu seviye bir vatandaş. Bu hesapta da yedi olmamıza az kaldı arkadaşlar. Onu da inşallah en kısa zaman. Ya başla abi. Utan ya. dokuzuncu seviyesin. Hı. Hop. Ölmesin. Hop. Çok hasar aldık. Abi kasıyorsun. Niye kasıyorsun? Kasıyorsun yani telefon. Yapma bunu. Çok hasar aldık abi. Lav tazısı nedir? Ejder'in biraz vurmasına mecburen izin vereceğim arkadaşlar. Golem bırakmak istiyorum. Yoksa bu adam bize böyle tazıyla falan gelecek. İki tane iki tane vura vura alacak bizi. O yüzden golem bıraktım. İnşallah ölümüne girmez şimdi bize. Ya oradan tazı bırakmak ne be? Patates ya. Şu şeyleri alalım. Golemimiz ulaştı arkadaşlar. Vurabileceğiz mi biraz? Sanki vurduk ha? Aynen aynen. Alev topunu da yanlış attı sığır. Abi keşke cadı yollamasaydım oradan ya. Ben alamadık diye düşündüm biliyor musunuz? İçeri yanlış yollamış olsam da şöyle bir atakta bulunmak istedim. O barbarlarını kullandırdık en azından. Şöyle şuradan golemi bırakacağım arkadaşlar. Goleme alev topu atan zihniyete ben ne diyeyim ki abi? What the hell? İskelet ordusuyla falan biraz şey yaptım. Tamam. O tacı da alacağız. Rakip biraz sığır arkadaşlar. Aa bir çarpman yanlış oldu. Şu an ben de sığırım biraz. Bir tane daha vur. Adamsın ya. Slasher var ya. Beton yetmez. Heykelini diksek beton yetmez. Uğraş dur abi bu saatten sonra bana ne? Değil mi yani? Bu saatten sonra bana ne? Uğraş dur. Bir şey yapmayacağım ya.
Tazı falan var adamda ikinci seviye ama işte niye bu kupada olduğunu anlaşılıyor. Ama Mega Dalkavuğu hissedemedim abi yani, bir fark hissedemedim arkadaşlar çünkü Mega Dalkavukluk, Dalkavukluk hiç olmadı yani. Onu kullanacak bir pozisyon olmadı maçta. Bundan dolayı çok faydalı mı oldu, zararlı mı oldu bilemiyorum ama havaya vuran bir birim olduğu için her türlü kârdır yani. Hem havaya hem kara vuran bir birim olduğu için. Yine dokuz bir arkadaş geldi. Diyeceksiniz iskelet ordusunu yollasaydın ama iskelet ordusunu elit barbar olma ihtimaline karşı saklıyorum arkadaşlar ben her zaman. Çok güveniyorum kendime. Farkındayım. Seviye farkı olduğu için de bakacağız, göreceğiz abi. Ve ben de bundan korkuyordum ya. Abi işte seviye farkından başka hiçbir şey değil bu ya. Bu adam normal şartlarda bu oynayışla herhangi bir insanın yenme ihtimali çok zor. Ama sırf e, seviyeden dolayı bak. Bir gelişte ne kadar hasar vurdu. Çarpmasını kullandı ya. Aa işte bak gördünüz mü arkadaşlar? Bundan dolayı ben şey yapmıyorum. Çarp çarp. Az önce kullanmadım abi bu çarpmasını. Alev topu da var, çarpması da abi. Hangisini kullanacaksın ki? Dalga geçer gibi oynuyor adam. Ama haklı yani. Dalga geçebilecek pozisyonda şu anda. Ne yazık ki. Tövbe tövbe. Alev topunu at. Tek atar alev topu atarsa ama onu da söyleyeyim arkadaşlar. Güzel güzel bayağı vurdu. Hatalı bir hamle yaptı o. Neredeyse tacını kaybediyor. Abi ama ne yapacağım ki ben bu adama ya. Ha kullandım arkadaşlar bak çarpacak şimdi onu. Çarpmadı. Ha şimdi çarp. Geç çarptı ama. Sağdan dolayı sağdan doğru yollayacağım. Elit barbarı var abi. Hop. Mega dalkavuk çok güzel zamanlama. Çok güzel. Ama bir alev topuyla alamadım maalesef onları. Hı, çarpması tek atıyoruz mesela arkadaşlar. Sonuna da çok büyük hasar verdik. Nefes aldırma abi bu adama. Nefes aldırma. Al, aldık o tacı. Savunurum abi. Golemle savunurum. Ölümüne savunurum.
Çarpma. Sakın çarpma. Alev topu attı. Hop. Abi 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 abi. Abi abi abi. Abi. Yendik. Oo! Allah. <laughs> Tepkilerim efsane bak. Yendik. Allah. <laughs> Sanki ne olmuş yani. Ama arkadaşlar ciddi manada saçma bir maçtı ya. on yedi canımız mı ne kalmıştı en son var ya. O silahşörü oraya koymam bize maçı kazandırdı. Yoksa almıştı her türlü. Fıçı yolladı çünkü. Cadı onu nasıl durdursun? üçe ayırdı. Yalnız iki bin iki yüz doksan küsür kupadayız. Yenersek üst tane çıkıyoruz. Yenemezsek düşüyoruz. Ayıp olur yani. Abi buyur abi. Dördüncü seviye cadı. Dördüncü seviye cadı nedir ya? Yedinci seviye büyü çok güzel. Vurur abi. Gücü gelir vurur bizim tacımıza bak bak bak. Öldüremiyor abi bak. bin yedi yüz elli ikiye kadar düşürttü. Bu elemanın seviyeleri bayağı büyük, yüksek abi. Çok dikkatli oynamamız lazım bu adama karşı. Diğeri yine o kadar değildi de. Cadı dört ne ya? Destansıdır abi o. Abi çarpması olabilir diye cadı yollayacağım arkadaşlar. Tam iskelet ordusu. Ben de biliyorum iskelet ordusu da. Çarpmayla tek yiyeceği için korkuyorum biliyor musunuz? Baksana bir devle ne kadar hasar verilebilir. Bu kanıttır yani. Güzel ulaştık. Silahşörüm biraz... Bak öldüremiyor ki farkında mısın? <laughs> Öldüremiyor abi. Niye silahşörü gördü lan o? What? O niye silahşörü gördük ya, dibinde patladı golem. Büyücüye ne yapacağız? Vuramadı tacı. Tam içine bıraktım. Anca bu şekilde. Onu bıraksak arkadaşlar o bizim kalemizi, tacımızı bile alır yani, o gücü var ya yedinci seviye. Bir vuruş o kadar vuruyorsa. Yalnız abi adam tam bir sığ abi yani. Bir dev cadı yapsa ya bak bu. Çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Bu adam bir dev cadı yapsa şu anda bize. Bittik yani. Mümkün değil kurtaramayız. Çünkü çok güçlü. Baksana abi sadece devle o kadar hasar veriyorsun sen. Manyak herif. Dev cadı yapsana. Bak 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 bak. Atacağım bu sefer ya. Çarpmanı kullandım çünkü.
Vur. Adamsız aldılar. Yendik lan. Yendik lan. Mal niye almadı bu kaleyi? Ana. Bugün nasıl? Lan ne oluyor ya? otuz beş liralık bir paket teklifi geldi. Alalım mı ki? Fena bir teklif değil aslında. yüz bin altın bizi bayağı götürür de bilmiyorum arkadaşlar. Yazarsınız yorumlara. Arkadaşlar inanın hala şoktayım. Çıktık. sekizinci arenaya çıktık. Bugün başardık bunu da. En yüksek kupamıza kadar çıktık. üçte üç yaparak. Ama maçların ilk maçı yine biraz daha normaldi de ikinci ve üçüncü maç tamamen manyak bir maçtı ya. Manyak yani. Böyle bir şey olamaz. Nasıl yendim ben inanın anlamadım. Ama yendim. Mutluyum, huzurluyum. Umarım hoşuna giden video olmuştur arkadaşlar. Eğer daha fazla bu seriden gelmesi istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bu desteği de kullanabilirsiniz. Mega dalkavuk ciddi anlamda iyi ya. Daha faydalı oldu arkadaşlar. Üçlü, üçlü şeylerdense, bu mızrak goblinlerdense Mega dalkavuk daha iyi oldu bize. Bunu görmüş olduk. Ben unutmayın. Kendinize bak, iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.